Benim aday olmak gibi, yeniden Cumhurbaşkanı olmak gibi bir derdim yok. Benim tekrar aday olmak gibi bir derdim yok. Devlet Bahçeli itiraz ediyor. Çekilme hakkın da yok diyor. Çünkü neymiş? Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin yeni yüzyılının yol haritasını çizen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ülkemizin çok ihtiyacı olduğu tartışmasız bir tarih ve hayat gerçeğidir demiş. Nasıl hocam laflar? Siz böyle düşünüyor musunuz hocam?
Ben Bahçeli'nin hayatını Erdoğan'a bağladığını düşünüyorum böyle dediğine göre. Kendisinin tarihi ve hayatı herhalde Erdoğan'ın iktidarına bağlıymış böylece.
Öyle görünüyor çünkü 2015'ten sonra bir tutum değişikliğine girdi. Şimdi <clears throat> değerli seyirciler, durum şu. Bunları yapan bir iktidar Kürt sorununu adil, demokratik ve onurlu bir biçimde çözüme ulaştırabilir mi? Kürt kardeşlerimiz, DEM, daha önce HDP'ye ve DEM'e oy veren Kürt yurttaşlarımız böyle bir iktidardan bir çözüm umabilirler mi? Güvenebilirler mi, inanabilirler mi? Bu mümkün değil. Türkiye'de Kürt sorununun çözümünün sosyal tabanı Türkiye'deki cumhuriyetçilerdir. Türkiye'deki solculardır, yurtseverlerdir. Türkiye'deki merkez sağ ve merkez soldaki demokratlardır, geniş bir kesim. Bu nedenle Demokratik Kürt Hareketi demokratik muhalefet blokundan kopmamalıdır. Yapılacak iş Türkiye'yi bir an önce erken seçime götürmek, yeni meclis, yeni iktidar ve demokratik çözüm demektir. Siz bir yandan hem Ahmet Özer'i yargılayacaksınız kent uzlaşmasından. Kent uzlaşması nedir biliyor musunuz? Batı'da diyor ki Batı'daki Kürtleri siz belediye meclislerine getirdiniz. Batı'daki Kürtlerin seçilmesini sağladınız diyor. Ne sakıncası var? İstanbul'da yaklaşık 3-3,5 milyon Kürt yurttaşımız yaşıyor. Bunların bir biçimde, bu Kürt yurttaşlarımızın bir biçimde belediye meclisinde, il özel idaresinde ve diğer demokratik kurumlarda temsil edilmesinin ne sakıncası var? Onların temsil edilmesinin terörizm ve terör örgütüyle işbirliği sayacaksınız ama PKK ile çözüm süreci işleteceksiniz, öyle mi? Şimdi Ahmet Özer'in bugün mahkemede söylediği bir şey var değerli seyirciler, çok önemli. Dedi ki Önder Apo'ya, Önder Öcalan'a, yani PKK'nın kurucu önderi Abdullah Öcalan'a teşekkürlerin ve şükranların sunulduğu bir yerde ben savunma yapmayı zul kabul ediyorum dedi. Yani kendi kendime zulüm bir uygulamak gibi görüyorum dedi. Evet, Devlet Bahçeli, PKK'nın kurucu önderi Abdullah Öcalan'a da teşekkürü ve şükranlarını sundu.
Eğer bunda samimiyseniz Ahmet Özer'i yargılayamazsınız. Eğer bunda samimiyseniz Resul Emrah Şahin'i tutuklayamazsınız. Eğer bunda samimiyseniz kent uzlaşısı diye bir soruşturmayı yürütemezsiniz. Kent uzlaşısı dediğiniz nedir? Demokratik planda yapılan ittifak. Yasak mı bu ya? HDP vardı o zaman. Sonra DEM Parti vardı. Yerel seçimlerde ittifak yaptılar. Ne sakıncası var? Ne sakıncası var? O halde bakın, eğer yasası çıkartılmazsa bugün çözüm süreci dediğimiz, İmralı süreci dediğimiz, nasıl adlandırırsanız adlandırın, bu süreçte şu ya da bu şekilde rol oynayanların yarın hemen hemen tamamı tutuklanabilir. O nedenle yasal zemin oluşturulmalı. Mecliste mutlaka toplumun denetimine ve eleştirisine açık bir komisyon kurulmalı. Yasası çıkartılmalı ama bütün bunları yeni meclis yapmalıdır. Anayasayı da yeni meclis yapmalıdır. Bu meclisin artık toplumu temsil yeteneği kalmadı. Kamuoyu araştırmalarıyla, toplumun şu anki siyasal tercihleriyle 14 Mayıs 2023'te ortaya çıkan meclis aritmatiği arasında bir çelişki, bir mesafe, hatta bir uçurum var artık. Buyurun hocam.
Evet değerli izleyiciler, şimdi burada çok sevgili dostum, rahmetli olmuş olan çok sevgili dostum, Türkiye'nin gördüğü gerçek demokrat olan, tek politikacı Erdal İnönü'yü anmak ve onun anısına yapılan, fark edilmeden tabii, çok büyük bir haksızlığı da dile getirmek istiyorum. Şimdi Ahmet Özer'in iddianamesinden anlıyoruz ki kendisine yüklenmek istenen suç, Kürtleri belediye meclislerine sokmuş olan gruptan olmak.
Hocam benimle yaptığı telefon görüşmesini de kanıt olarak koymuşlar, iyi mi?
Ayrıca, evet.
Yani alt.
Şimdi eğer Kürtleri belediye meclisine seçimle sokmak bir suçsa, benim de desteklediğim Erdal İnönü Kürtleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soktu SHP listesinden. Çünkü doğru bir çözüm önerisi, doğru bir barış önerisinin peşindeydi. Maalesef o sıradaki Kürt milliyetçiliği emekleme safhasında olduğu için berhava etti o projeyi. Mecliste Kürtçe yemin etmeye kalktılar filan, perişan oldu gitti. Yıl 1991, 9-25 daha 34 yıl önce benim de desteklediğim SHP'nin Kürt sorununa çözüm önerisi Erdal İnönü'nün liderliğinde eğer uygulanabilseydi, ki onun ilk adımıydı, Kürt politikacıları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sokmak, meşru, legal bir siyasal yapı içerisine almak, Bugün Türkiye çok başka yerde olurdu. Bunu 34 yıl sonra yapmış olan ve de karşımızdaki iktidarın bir Cumhur İttifakı diye anıldığı, karşısındaki Demokratik İttifak'ın Millet İttifakı dendiği neymiş? Kent uzlaşısıymış. İttifak o işte. O DEM'le ittifak ediyor veya HDP ile ittifak ediyor. Öbürü MHP ile ittifak ediyor. Öbürü de geçmişinde organik olarak cinayetler olan Hüdapar'la ittifak ediyor. Organik olarak katiller var. Organik bağlantı. Hukuki değil ama organik. O adam orada da var filan. O orada görevli, bu buradan gelmiş filan. Buna dayalı,
En azından ideolojik akrabalık diyebiliriz.
evet, yani o bile, yani evet o açık da hayır yani illa hukuki bağ olması gerekmez. Birinin öbürünün hukuken devamı olması gerekmez. Aynı insan oradan bırakır onu, kapatır, gelir buraya açar. O olmuş işte. Şimdi hem samimiyetsiz, hem güvencesiz, hem aynı anda çelişik. Aynı anda çelişik. Yani gelip bana diyor ki ben senin kardeşini çok seviyorum diyor. Ondan sonra ben içeriden duyuyorum. Kardeşim bağırıyor, ya vurmayın, dövmeyin beni, yapma diyor. Ondan sonra onu döven tekrar bana geliyor, diyor ki ben senin kardeşini çok seviyorum diyor. Gel senden diyor işte pikniğe gidelim veya ortak iş yapalım. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani oksimoron, çelişkili, soğuk ateş, bilmem yakan buz filan. Buz yakar ayrıca, <laughs> soğuk o ayrı bir şey de. Yani yaşayan ölü, konuşan ölü filan gibi şeyler. De olay bu böyle. Şimdi bakın değerli izleyiciler, aynı anda oluyor. Bakın aynı anda. Aynı anda, aynı anda. Demin Merdan Bey söyledi, aynı anda. Aynı yargı, Türkiye Cumhuriyeti yargısı kim varsa şimdi onun bu işleri yapan kimse aynı anda 800 davada gizli tanıklık yapmış olan adamın veya kadının her neyse tanıklığıyla siz bir akademisyeni, bir seçilmiş belediye başkanını hapiste tutuyorsunuz. O adamı yalancı tanıklıktan içeri atmanız lazımken iki tane ünlü aktör sizin istediğiniz iftirayı atmadığı için ve kendi iradelerini zikrettikleri için suç olduğu iddia edilen işi birisinin davetiyle veya önerisiyle değil, kendi iradesiyle yaptığını itiraf ettiği, söylediği için, kendini yani suçladığı için yalancı tanıklıktan mahkum ediyorsunuz. Ya bu sadece bu ikisi aynı anda Türkiye'nin hukuk tarihine geçti.
Yalan olduğu kanısına nereden vardıkları da belli değil.
Onun istediğini yapmıyor da ondan.
Tabii o kadar.
Benim istediğimi yapmazsan ben seni mahkum ederim diyor.
O kadar.
Şey de öyle, iş adamlarından Ekrem İmamoğlu aleyhine ifade alma isteği de öyle. Birinci ifadesinde yok, ikincisinde yok, içeride. Çoluğunu çocuğunu göremezsin diyorlar. Üçüncü ifadesi değişiyor, ondan sonra bilmem çıkıyor. Şimdi öbürleri de öyle. Öbürleri de öyle. Ya bu olacak bir şey değil. Bu yani birinci Silivri trajedisi de çok dehşet bir şeydi. Orada da unutmayalım. Genelkurmay Başkanı Türkiye'de terör örgütü lideri diye mahkum edildi. Bakın. İşte orada onu yaptıran, onu yapanlara izin veren, bak. Şimdi onu yapanlara kim izin veriyor? Siyasal iktidar. Neye izin veriyor? Genelkurmay Başkanı'nın terör örgütü lideri olarak mahkumiyetine izin veriyor. Sonra ne oluyor? O işten o ellerini yıkılıyor, o siyasal iktidar gidiyor ama o karar verenleri aynı siyasal iktidar bu sefer yargılatıp hapse atıyor. Şimdi aynı siyasal iktidar aynı anda PKK ile müzakere ve anlaşma yapıyor. Fesih kararı aldıklarını ve silah bırakacaklarını ilan ediyor. Ama Kürt Partisi ile işbirliği yaptı diye bir akademisyeni ve bir seçilmiş belediye başkanını hapiste tutuyor ve söylediğim yalancı ve
Yasal, legal Kürt Partisi.
tanıklıklarla cezasını hala önceden veriyor. Karar çıkmadan veriyor. Böyle bir şey olmaz.
Evet.
Bunlar hepsi kayda geçiyor. Hepsi kayda geçiyor. Tarih önünde kayda geçiyor. Hepsi. Buyurun efendim.
Değerli seyirciler, yani Ayşe Barım davası giderek yani diğer davalar gibi gerçekten bir skandala dönüşüyor. Bizim